Doğumdan ölüme kadar herkese, her yaş grubuna aşı var. Sağlık Bakanlığımızın genişletilmiş bir aşı programı var. Devletin parası sağlamadığı bir takım özel aşılarımız var. HPV yani rahim ağzı kanseri aşısıyla mesela başlayabiliriz. Herkese öneriyoruz. Grip aşısı her sene riskli gruba mutlaka 6 ay üstünde tüm çocuklar ve bütün erişkinler içinde aşı olsun istiyoruz. Ayrıca meningokok dediğimiz menenjitle ilgili bazı mikroplar var. İki ayrı aşısı var, iki ayrı tipe karşı. Rotavirüs aşısı uzun zamandır var. Ağır hastanelik sorunlar olabiliyor. Onları da küçük yaşta, yani 2 aydan sonra başlıyoruz. 6 ay civarına kadar tamamlıyoruz o aşıları. 10-12 yaş civarında da tetanoz, difteri, boğmaca aşısının tekrarını istiyoruz. Ayrıca çocukları ilgilendirmeyen ama bütün toplumu ilgilendiren zona hastalığı çok sıkıntılı bir, çok ağrılı bir hastalık ve aşısı var artık. 50 yaş üstüne herkese bir veya iki doz yapılsın istiyoruz, öneriyoruz. Sonuç olarak söyleyebiliriz ki aşılar çok yer kaplıyor, çok önemli. Sadece çocuk felci ve tetanoz için %100 başarı, yani asla olmuyor. Diğerleri için de %97-98'lerde herkese, her yaş grubuna uygun olan aşıların yapılmasını öneriyorum.